Herkese merhaba. Bugün 17 Ekim 2024 Perşembe günü saat 14.26'da 24 derecede gerçekleşecek olan Koç Dolunay'ını anlatacağım size. Mars ve Plüton yönetiminde Şiron'un da etkili olduğu bir dolunay bu. Dolunay yöneticisi Mars Yengeç'te 6. evde. Üstelik düşük olduğu bir burçta ve retro öncesi gölgeli günlerinde. Mars 4 Eylül'den beri Yengeç burcunda ve kontrolün olmadığı bir burçta. Bu dönemde kimseye ve söylenenlere güvenmeme, şüphelenme, içsel öfke ya da öfkenin patlaması gibi durumlar yaşanabilir. İşler aksayabilir, olayları kontrol edemeyebilirsiniz. Olayların gidişatını, hayat yolunuzda ilerleyişinizle ilgili önünüzü göremeyebilir, çaresiz kalabilirsiniz. Öfke ve şiddet olayları olabilir. İçsel küskünlük, kırgınlık, alınganlıklar yaşayabilirsiniz. Öfkeyi içinizde yaşayabilirsiniz. Kontrolü kaybedenler hata yapabilir, yanlış eylemlerde bulunabilirler. Şimdi bu dolunaya baktığımızda düzenin değişeceğini anlatıyor. Sağlık düzeni, ev ve ofis düzeni, günlük rutininiz değişebilir. Bu konularda sağa sola savrulabilir, olayları kontrol edemeyebilirsiniz. Mars'ın Şiron'a yapacağı sert açı işlerinizde engeller çıkarabilir, sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Haksız yere suçlanabilir, yara aldığınızı hissedebilirsiniz. İşinizi bırakabilirsiniz ya da ofisiniz, iş yeriniz değişebilir. Evde, ofiste tadilatlar, tamiratlar yaptırabilirsiniz. Bu konularla ilgili engellerle karşılaşabilirsiniz. Çok para harcamanız gerekebilir belki. Beklediğinizin üstünde para harcayabilirsiniz. Taşınmak isteyebilirsiniz fakat bütçeniz zorlayabilir. Aile ile ya da ortakla iş yapan kişiler ortaklığı bitirebilir. Burada paylaşılan para ve mallarda haksızlığa uğradığınızı düşünebilirsiniz. Yara aldığınızı hissedebilirsiniz. Sağlıkla ilgili sorunlar beslenme şeklinizi değiştirmenize neden olabilir. Yediklerinize, içtiklerinize, kilonuza dikkat etmeniz gerekebilir. Mide, göğüs, baş ve migren ağrıları, baş ve yüz bölgesi sorunları, kulak, burun, boğaz ve ense gibi ense bölgesi sorunları görülebilir. Yara alma gibi de kontrolsüz durumlar yaşanabilir. Tahliller, operasyonlar, ameliyatlar, parça aldırma gibi konular gündeme gelebilir. Trafikte, otobüste, yolda, alışverişte, dışarıda kontrol dışı durumlar yaşanabilir. İletişime dikkat etmeli, davranışlara sakin kalmalı, Mümkün olduğunca sakin ve sessiz kalmanın fayda getireceği süreçtir. Ani dürtüsel davranışlar tartışmalara, hatta fiziksel şiddete yol açabilir. Hastaneler, belediyeler, vatanı koruyan güvenlik güçleri, sağlık çalışanlarıyla ilgili olaylar gündeme gelebilir. Aile içi sorunlar ortaya çıkabilir. Ani dürtüsel davranışlar olayları kontrolden çıkarabilir. Evcil hayvanların kaybolması gündeme gelebilir. Hayvanların yara almasıyla ilgili konularda bu dolunayın içinde olacaktır. Dolunaydaki sabit yıldızlara baktığımda 24 derecede terazide Arcturus sabit yıldızı var. Arcturus harekete geçme ve yeni bir yol seçme cesaretini simgeler. Yeni bir yöntem denemektir. Kişi yön bulucu, yol açıcı ve sadece kendisinin değil, başkalarının da yararlanabileceği bir yaşam tarzı yaratabileceğini anlatır. Yeni yollar ve yeni fikirler bulmak söz konusudur. Peki hangi konularda yapacaksınız diye haritayı incelediğimde ilişkiler, iş ortaklığı, kariyer ve yeni para kazanma yollarını anlatıyor. Para kazanma, gelir yaratmada yeni yöntemler deneyebilirsiniz. İlişkideki sorunları çözmek için yeni bir yöntem deneyebilirsiniz. Fakat özellikle erkekler direkt değil de yan yan arkadan dolanarak çözümler bulmaya çalışabilirler ama engellerle karşılaşabilirler. Burada arkadaşlardan destek alabilirler. Küs olduğunuz kişilerle barışabilirsiniz. Yurt dışı, şehir dışı işleriniz, seyahatleriniz olabilir. Yabancı insanlarla yan yana gelebilir, konferanslara katılabilirsiniz. Karşılaşacağınız engellerde, sorunlarda arkadaşlarınızdan destekler bulabilirsiniz. Bu dönemde sosyal medyada duyulanlar, görülenler şaşırtabilir. Sosyal medya ile ilgili hesaplarınızı kapatabilirsiniz. Bazı siteler kapatılabilir. Birileriyle tartışabilir, söylenen sözlerden yara almış hissedebilirsiniz. Üniversite tayin, atama, davalar, mahkeme konularında sorunlarla karşılaşabilirsiniz. 29 derecede Akrep Burcu'nda Toliman sabit yıldızı etkisi bulunuyor. Toliman adı Arapça Al-Alman'dan geliyor. Bazen Rigel Kent veya Bungula olarak adlandırılır. Rigel Kent Sentor'un ayağı anlamına gelir. Bu dolunayda veterinerler, hayvanlarla ilgili konular gündemde olacaktır. Özellikle atlar, uzun bacaklı hayvanlar gündeme gelebilir.
Bu yıldız bacak ve kalça sorunlarını gündeme getirebilir. Platinler takılması, biyopsiler yapılması, operasyonlar gibi konular gündeme gelebilir. Aşk ilişkilerinden kaynaklanan sorunlar olabilir. Sanatsal ve müzikal yeteneklere yönelebilirsiniz. Konserlere gidebilir, sanat, dans, müzikle ilgili faaliyetlere katılabilirsiniz. Spika etkisiyle tayin terfi, büyük servet ya da devlet görevi gibi konular gündeme gelebilir. Kimilerinizin tayin, atama, terfi işleri olabilir. Kimilerinize büyük servet gelebilir. Ortaklı işlerden, miraslardan, davalardan paralar alabilirsiniz. Mars'ın hemen yanında Pollux sabit yıldızı var. Bu yıldız öğrenmenin ve keşfetmenin sancılı sürecini simgeliyor. Öğrendikleriniz ya da keşfettikleriniz yorucu olabilir bu dönem. Duyduklarınız, öğrendikleriniz, duyduklarınız şaşırtabilir. 23 derecede Koç burcunda Akamar sabit yıldızı var. 21 derece 48 dakikada da Baten Kaitos sabit yıldızı var. Akamar, Koç burcunun Eridanus takım yıldızında Jüpiter doğasındadır. Devlet ve otorite figürleri içerisinde önemli konumlara gelmeyi anlatır. Baten Kaitos, duyguları bastırma, melankolik, karamsar ve depresif bir ruh hali verebilir. Fırtınalar, kazalar, göç ve gemi kazalarına sebebiyet verebilir. Bu dönemde geri çekilip izole olmayı da anlatan bir yıldızdır. Dolunay'ın sabit yıldızına baktığımda, Sabian sembolüne baktığımda çifte vaat ya da çifte söz onun iç ve dış anlamlarını ortaya çıkarır diyor. Burada verilecek vaatler de sözünde durmayan insanlara denk gelebilirsiniz. Vaatler yerine gelmeyebilir, sözler yalan çıkabilir. Yaşanılan konularda olayların içerideki ve dışarıdaki sebeplerini sorgulayabilirsiniz. Verilen vaatler önce iyi görünebilir ama sonrası engeller, sorunlar çıkabilir. Gizlenen, saklanan durumlar olabilir. Burada sakin, sessiz kalıp olayları kontrol etmeden konuları farklı bir yol bularak çözmeye gidebilirsiniz. Bu dönem şifa çalışmaları, duaya, ibadetlere yönelmek, terapileri almak, maneviyata yönelmek iyi gelecektir. Sakin, sessiz, huzurla yaşayabileceğiniz bir dolunay dilerim. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle.